Dilek merhaba.
Merhabalar Bahar Hanımcığım.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Bugün seninle buluşma sebebimiz aslında ilk sektöre başladığında 9 ay önce başladığını belirtmiştin.
Evet, doğru.
Bize geldiğinde demiştin ki işte tecrübelerimde eksik olduğunu düşündüğüm bazı konular var. Bunlardan biri saha çalışmaları, bir diğeri de uzmanlık alanı diyerek geldin.
Kesinlikle. Evet.
İyi ki geldin. Biz seni çok seviyoruz.
Ben de iyi ki geldim.
Biraz seni tanıyabilir miyiz?
Tabii, ben Dilek Sever. Evliyim. 6 yaşında bir oğlum var.
Hı hı.
Uzun yıllar özel bir hastanenin çeşitli departmanlarında çalıştım.
Hı hı.
Daha sonrası oğlum olunca işe ara vermek zorunda kaldım. Onu 2 yaşına kadar kendim büyüttüm. Sonrasında oğlumun da adı olan Çağan Butik işletmemi kurdum.
Ay ne güzel.
Evet. <laughs> Sonrasında Çağan Butik işletmem 2 yıl devam ettikten sonra gayrimenkul sektörüne atılmak istedim. Sahada olmak istedim. Tüm gün aynı alanda kalmak istemedim.
Hı hı.
Sonrasında gayrimenkul danışmanı oldum.
Peki ilk başladığında gayrimenkul danışmanlığına neler yaşadın?
Yani şöyle, çevremde en duyduğum kelimeler, gayrimenkul danışmanı mı olacaksın? Hiç güven vermeyen bir sektör. Ya da maaşlı bir işte çalış, daha iyi olabilir. Bir ay işlem yaparsın, bir ay işlem yapmazsın. Aynı şeyleri yaşayabilirsin gibi çeşitli sözler duydum. Ama bunların inanın hiçbiri benim için bir önem arz etmedi. Çünkü ben yaptığım işlerde başarılı oldukça vereceğim cevaplar yeterli olacaktır diye düşündüm.
Peki nasıl aştın?
Yani nasıl aştım? Yaptığım bir işlem bedelinin bir aylık kazancımın çok çok üstü olunca inanın o söylenen bütün sözler arkada kaldı.
Çok güzel.
Evet.
Peki Yıldız Akademi'ye başladığımızda biz sana neler kattık, neler değişti?
Öncelikle programlı çalışmayı, programlı çalışmanın sonucunda sistemli çalışmak ve saha çalışmasında neler yapabileceğimi çok güzel gösterdiniz bana.
Hı hı. Hı.
Bunların sonucunda da başarı oldu.
Çok güzel. Peki Dilek'in başarısının anahtarı ne?
Kendime olan güvenim ve yapabileceklerimin farkında olmam diyebilirim.
Hmm. Çok güzel. Seni ilk gördüğüm anda bu duyguları hissetmiştim.
Teşekkür ederim.
Peki yeni başlayan bir gayrimenkul danışmanına neler tavsiye edersin?
Yeni başlayan gayrimenkul danışmanlarına öncelikle insanların ne dediklerinden çok hayallerinin peşinden gitmelerini isterim. Sistemli, düzenli ve çok çalışarak bu sektörde başarılı olmamak imkansız. Her yeni gün yeni bir başlangıç diyorum.
Çok güzel. Çok başarılı olacağını biliyorum. Başarılarının devamını diliyorum. İyi ki aramıza geldin. Hoş geldin.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.